Selamlar hepinize. Sesimden de belli olduğu gibi hastayım. Bayağı bir hastayım. Tipten belli oluyor mu bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Options. Ultra. Close. Play. Fucking kill me. Hocam hangi oyunla karşılaştım bilmiyorum. Şu an save aldı. Ekranda berbat yüzüm gözükmüş. Ha, yüzüm berbat bir şekilde gözükmüş. Yine İngilizce bir oyun. Hiç böyle oyunların Türkçe olduğunu görmedim zaten. Hiç bok anlamıyorum o yüzden. Ama Rusça olanlar daha kötü. Korku oyunu mu acaba? Büyük ihtimal öyledir. Oha. Oğlum grafikleri iyi lan. Keşke anlayabilseniz işte. Çünkü size attığım şeyle edit programı yüzünden crackli olduğu için. Çünkü param yok, fakirim. Dandik olarak gözüküyor biraz. Çok da değil hocam, bizim de bir kalitemiz var Allah'a şükür. Taba basınca inventory. Oyun nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Savaş oyunu gibi mi? Ama grafikleri var ya muazzam. Karanlık bir oyuna benziyor. Şu an gayet aydınlık ama yine de açacağım yani. Sana ne oğlum? Açacağım aydınlığımı ya. Çünkü arkada da gördüğünüz gibi perdeler falan kapalı. En azından parlaklığı açınca ışık da yüzüme vuruyor. Bu sefer şu ışıklı tripod mu işte onu açmak durumunda kalmıyorum. O da gözüme almıyor. Zaten hastayım. Burnum tutulmuş. Dün daha kötüydüm. Full burnum akıyordu. Her neyse hocam biraz oyundan bahsedelim değil mi? Aynen dümdüz gidiyoruz. Yaptığımız bir şey yok. Oha. Bu kadar hızlı eğilmesi çok garip geldi. Buraya gitmeden önce buraları bir uğrayalım hocam. Böyle bir atmosferse kesin korku oyunu. Silahlı milahlı bir şey değil. Bulamadım da yani burada bir şey. Aa, lootlar böyle. Q diyorsun lan. Q'ya basıyorum ben. Press to Q. Bandaj yaparken Q'ya bas diyor. Onu ayıktım. Bu baltayı saplayamayacaksak niye aldık yani kardeş? Hayırdır? Aa, burada da bir şey var. Balta bulduysak korku oyunundan sapıyoruzdur demektir bu. Parlayan bir loot. R mi? Ah. Oğlum bir şey R gözüktü la. O ne şimdi?
Allah kahretmesin. Grafikleri güzel de oyunu bir türlü anlayamadım. Aldık bunu. R ile parçalıyormuşuz. O da parçalanacak belli başlı şeyler varmış ha. Rastgele vuramıyor. Öğrendiğimiz iyi oldu ama bak. Burada bir gidiş var. Buradan. Bakalım bu ne?
Hello. Are you here?
Hı? O ses de öyle. Acaba o bizim talk konuş dediyse bizim sesimiz olabilir. De bizim sesimiz çirkinmiş yani. Ne kadar berbat bir karakter sesi bu. Oyunu keşfetmeye çalışıyorum ama. Oha. Diğer tarafa da baksa mıydık? Bu ne? Ah, bir şey var. Allah'tan lootlar parlıyor böyle. Memory. Bir şey hatıra demek lan memory. Korku oyun tadı da veriyor he. Bir veriyor bir vermiyor. Hayırdır? Bu kadar mı? Işık yok bizde. Ay biz herhalde buradan geleceğiz, anlamadım. Burayı öğrendiğimiz iyi oldu ama buraya giremediğimizi öğrenmek yani. Sesim nasıl geliyor, oyunun sesi nasıl hiç bilmiyorum. Hani klasik aynı ayarda yaptım. Hiç test etmedim ne. Açtım zıbak zıbam diye girdim videoya. Allah'tan şey yok. Neydi o? Belli bir imleç oluyor ya hızlı koşunca falan falan. İsmini unuttum lan. Vallahi. Depar attığında falan belli bir imleç oluyor. Bitince yoruluyor ya. O yok. İyi.
Have you met those things yet? Just don't let them see you. I'm trapped here. I can't get past them. There is a secret passage behind the crates. Go there. Then you will be able to see them.
Oğlum bildiğin sanki Discord'dan birisi mikrofonla konuşuyormuş gibi. Böyle bir şey yok. Bu ne lan? Asansörle indik. Jeneratörü açalım. Jeneratörü açmak da hiçbir şey gerektirmedi. Aşağı kata indik. Buradan geri böyle çıkabiliyoruz. Çıkmayalım. Mallık olur. Bak burada bir şeyler parlıyor. Bunu Lo lo lo. O ne oğlum, ikide bir alıp duruyoruz. Burada parladığını da gördün mü? Bunlar kırılmıyor. Ananı avradını. Flashlight. Bu. E böyle daha karlı. Su. Su, su. Bana hepsi suymuş gibi geliyor. Bir tane batarya aldım. Bir tane daha batarya aldım. Aa, üçünü de alıyoruz. Az daha fake yiyorduk. Flash ne kadar hızlı gidiyor hiçbir bilgim yok. Ama bir şey daha parlıyor. Aa bak almayı unutmuşuz mesela. Flash'ı açsak yine ayıklıyor ama görmesi daha zor. Çeşitli şeylerimiz var. Q'ya basınca bandaj üretiyor galiba. Bandajı direkt basmazsa iyi. Buradan başlayacak terane. Oğlum grafiklere bayıldım ben ya. Bunun arkada bir şey var mı? Yok, zaten geliyormuş. R, F. Yok F şey de. Bu ne? Yine talk mı? Aa sen hiç konuş. Yok hiç konuşulmuyor, tamam. Gidiyoruz artık. Başla oyun bir şekilde aç kapayı fazla şarj gidiyor mu? Hocam yapma. Sinirlenirim bak. Gidişat gidişat bir şey yok. Bir etkileşim bir şey de yok. Herhalde doğru yol burası değil. Geri mi gideceğiz diye düşünüyorum. Bir şey de almamazlık yapmadık. Bu ışığı falan mı alacağız? Anlamadım ben. Bu olmuyorsa var ya. Üf, yok alınmıyor. Tek bildiğim baltamız var o kadar. Never missing. Basılı tutacağız herhalde. Aynı zamanda F'ye de basayım da. Çeviriden anlamına bakmam lazım. O zaman da flash'ımız boşuna gitmiyor. Anlamıyorum. Bir bok anlamıyorum hocam. Bu ne? Nerede bu? Çeviri. Never is missing. Asla kimlik eksik. Ne? Asla eksik değil.
Ne eksik değil la. Ya ben gidiyorum hocam. Bu ne? Burada bir bok yok. Parlayan bir şey de yok alacağımız. Prensesi duyuyorsanız ne kadar saçma. Geldik. Saçma yani. Burada yine talk yapıyor. Ha 3 nokta sonunda. Ya buradan da bir şey bulamazsam en baştan kontrol edip oyundan çıkacağım. Bu ne? Bir bok anlamış değilim yani oyunu. Ya flash'ı mı bulmamız lazım buraya gelebilmek için, onu anlamadım. Bu ne? Bu ne? CS1.6 bane, aynen kesin öyle. Buraya gelince bir ışık kapanıyor her seferinde. He tamam, map sonu, hani yine test edelim dedik. Belki bir şey bulduk şimdi açacağız, anlamadım yani. Bunlar ne? Anlamış değilim. Bunlardan mı bulacağız? Bas. Bandaj. Basarım. Niye basmayayım ki? 3 tane bandajımız olsun. Bunlarla bir şey yapılmıyor şu an, onu anladım. Bandajımız var Allah'a şükür. Bak gördünüz hocam, içiniz rahat olsun bak. Burada bir bok var mı? Hani R'ye falan da basıyorum. Bir şeyi kırmıyor yani, anlamadım. Yoksa bunu kapatıp mı R'ye basacağız? Yok, hiçbir alakası yok. Bu ne oğlum? Kıramıyoruz bir şeydi. Tırr. Korkutucu sesler. Ne bok yiyeceğim onu da anlamadım yani harbiden. Baktım burada bir şey yok. Siz de gördünüz. Şuraya da en baştan bakıyorum. Bir şey bulabilir miyim diye. Bak kırılmıyor da gördünüz. Çıkın üstüne. Böyle alınacak bir şey var mı? R'ye falan da basıyorum.
Çıkmıyor zaten. Üstüne. Çıksana lan. Heh. Kırılmıyor, etmiyor. Salak saçma işler. Talk. Talk'ta bir şey yok. Geldiğimiz yere geri gideceğim. Nereden doğduysak. Bakacağım. Oyunun çöp olup olmadığını ayıkacağım. Salak saçma şeyler. Bak aksi R dedi yine. Ne için? R dedi lan. Neye R dedi bu anlamadım. Bir şey daha mı kırılacak? Parçalayayım mı yani? Sürekli R'ye basıp duruyorum şu an burada. Götür şu kenara bunları. Bitir böyle. Heh. Bak. Bastım. Yerde mi bir şey var diye düşünüyorum. Yo. Bir şeyin de parçalandığı yok. Ben bir şey de bulmayacağım. Tam şuradan ses geliyor. Ya bu tahtalar için diyor R'ye bas diye de yok hocam ya. Hiçbir şey yok. Bak. Oyunda denenmemiş şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ah çıktık. Ha, girilmiyor oraya. Tamam. Burada bir şey yok. Görmüş olduğunuz üzere. Buradan çıkıyor mu la bu? Çıkıyor. Niye merdiveni koydunuz onu? Haber misiniz oğlum? İpe vursam pat diye patlasın. Bak kardeşim. Daha demin kırılmadın. Söveceğim sana. Al işte bak. Kırılmadı daha demin. Ananı avradım ya, takılıp kaldım. <coughs> Takılıp kaldım. Bak bunları kıramıyoruz. Belli başlı kırılacak şeyler varmış. Puzzle gibi bir oyun. Bu ne öyle ya?
Hey hey hey. Abi biz kötü olduk ha. Kaç dedi herhalde burası şey. Şey bölge. Pink bölge. Hala canımız gidiyor ama ben buraya bakmadan bir şey yapmıyorum. Kaç kaç lan, öleceğiz ha. Tekte mi ölüyoruz acaba? Kaç kaç, sürekli bir şeyler toplattırıyor oyun. Bandajı nereye? Tamam. Aa, gözümüz gidiyor iyice. B'ye de basıyorum, bir şey olmuyor. Kaç kaç kaç, çok oyalandık. Vallahi çok oyalandık. Bir şey yaptık, zehirlenmeye başladık. Kör olacağız herhalde. Olduk mu? Yo. Biz V'ye bastıkça zombileşiyoruz. Ben anlamadım. Bir kere basmamız yeterli ama canımız gidiyor V'ye bas. Aa siktir, burası açık. Biz şeytan mı oluyoruz abi? Bak bir şeyler parlıyor. Oyun sadece loot toplattırıyor. Uyuz oğlum, bunu gördük ya. Alacağız. Orada bir şey yok. Sen buna. Hey hey hey. Oyun şimdi güzelleşmeye başladı adamım. Bak lootları saklamışlar ha, hem de güzel saklamışlar. V'ye basınca biz bir şeye dönüşüyoruz. Keşke oyunu araştırıp oynasaydım. Şüpheleniyorum hocam oyundan. Ananı avradını. V'ye basıp mı görmemiz lazım bunları? Q. Bunlar bizim canımızı göster. Canımız çok gitti. Burada loot olması lazım. Oyunun ne bok olduğunu anlamak çok zor. Oyun sadece loot üzerine kurulmuş. Bir bok da yaptırmıyor. Ay diyor, canımız gidiyor. Şuraya da gidelim.
Lan bunları buluyoruz da bunlar bizim ne işimize yarayacak ya? Parkur yapıp duruyoruz. Kafayı yiyeceğim ha. İki kere cam var. Bak söverim ha. Buraya da bakalım. Lan geri kapat kapat. Parlamıyor değil mi? Oyun bizi buraya çekmeye çalışıyor diyerekten. Ay. Burası neresi? Korkmalı mıyım? Burası o merdiven mi? Yok. Burası farklı bir mekan. Hey, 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 hey. Bizim bir şeytani yönümüz var galiba ya. Bir şeyler var bizde de çözemedim yani. Bak gidiyor. Sondan habersiz buraya gideceğiz. Ulan ne kadar saçma. Labirente bak anasını satayım artık ha. Böyle bir sonu monu bir şey olsun. Alıyoruz alıyoruz da biz bunları savaşmıyoruz etmiyoruz. Götümüze mi sokacağız? Ne yapacağız hocam? Aa baba nereye saklamışlar? Ulan loot'a bak anasını satayım. Ama oyunun loot muhabbetini sevdim abi. Gizli Yapma. Yapma yani o kadar. O kadar batarya alıyoruz. Bataryamız 3 tane eksik. Üste de bakmamız lazım biliyoruz değil mi hocam? Baklı oldu sanırım ya. Ha batarya o dolduruyor. Ha biz boşuna mı aldık da bazı şeyleri o zaman? <laughs> Uyuz oldum ya. Başka var mı öyle gizli saklı?
Aşağısı var. Burası açılmıyor işte. Ay böyle kapanınca hiç bok gözükmüyor. Tamam, yolumuz orası. Yani seve seve geçeceğiz mecburen. Basa basa da olsa geçtik. Lan tuşları şaşırdım. Odaklanmam lazım. Çıkılmıyor değil mi lan? Arkada bir yerde loot yok değil mi lan? Bak burada vardı. Oyun amacı sadece loot topluyor. Bir yere sıkışıp kalmaktan korkuyorum. Aa, biz buraya gelmiş miydik bu oğlum? Gelmemişiz. Görmedim sanmayın. <laughs> Bizden kaçmaz. Kaçabilir ara sıra. Çoğunlukla kaçmaz. Mesela. Ha bu ilaç. Belli bir ilacı alınca böyle oluyoruz ha. Lan ilaçtan da sınırlı süre sayıda varmış. Ben hiç bakmadım salak gibi. Az şeyimiz yok ha. Ay oradan da yol yok. Geri gidiyorum ben. Bir şey bulamadım. Keşke sonraya da saklayabilseydim. Bandaj da yok ha. Allah gönlüne göre versin. Boşuna mı topladık lan o kadar loot'u? Ha? Oluyor hepsi. Oyun hakkında bir fikrim varsa... Bak gördünüz mü? Bak geri alın videoyu. Bak nasıl da o vurduğu gibi can bastım ki dedim ölürüm falan filan. Uzaktayken hoplatıyor ama canımız gitmiyor hocam. Ay. Ay. Amanın. Buralara da baktık. Hocam bu oyun ne boka yarıyor? Anlamış değilim. Bak burası açılmıştı, geldik. Acaba. Oradan geldik zaten, doğru. Aşağı gidelim bir de. Aa, şunu kapat. Şuraya gidelim.
Burada değişen bir şeyler var mı? Oraya da bakacağım, yoksa bana ne, yemişim oyunu o kadar çektik. Hiçbir bok anlamış değilim. Garip çünkü. Belki de hani geride bir şey kalmıştır falan filan yani. Bakalım niye geldim. Ben de nereden geçmeye çalışıyorum. Bak yeri temiz değil mi lan? Kırılmıyor değil mi lan bunlar? Son bir yere gidiyoruz hocam. Orada inşallah değişiklik olur. Olmazsa yapacak bir şey yok. Şuna hapı da içmeyeyim. Sonra göremeyeceğiz. Uçacağız bir yerlere. Yazık olacak bize. Bitkiler de kırılmıyor değil mi lan? Kırılmıyor. Baktıydık zaten ya. Buradan sağa hocam. Orası çok farklı bir atmosferde. Şu içerisi. Şu içerisi. Buradan bir bakalım hocam. Tak. Aşağıda ne var? Ama konuşunca burnum tıkanıyor. Ağzımda nefes alıyorum konuşurken. Bir tane daha mı içsem lan bu haptan? Bir tane bir şey vursun. Ona göre. Az siktir, doğru, bunu bulduk şimdi, doğru. Açıl bakayım. Aldık mı lan? Tamam. Burada başka bir şey yoktur bence. Bak buradan da bir şekilde bizim gelmemiz lazım hocam. Ama bak hiçbir etkileşim yok, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burası öylesine yapılmış bir yer. Let's go. Lan dalga mı geçiyor? Hocam sen bizle dalga mı geçiyorsun ya? Var mı? What the heck? Çıkılmıyor üstüne. Aa, yine o terane burada da varmış. Şurada bir yerde büyük ihtimal. Zaten iyi bu. Bak etkileşim oluyor. Bir tane daha.
Final mi lan burası, değil mi? Bana deme ki burada bir tane bir şey bulacaksın. Kaçacaksın gideceksin deme. Ha. Bir yerin çıkışı olsun. Flash açık mıydı lan?
I gotta get out.
Out dedi. Final müziğidir büyük ihtimal. Bu kadar basit olmamalı ya. Aa, devam devam devam.
Wait. No. This can't be, no. Andre?
Anasının
Andre? Andre?
hiçbir bok anlamadım ya. Oyun rezalet. Bilsem 10 dakikaya bitireceğim bir oyun. Bu kadar basitmiş. Ana ekrana geldik. Ne diyeyim? Oyunu aldık. Bedava ya da ucuzdur. Büyük ihtimal dandik oyun. Bu kadardı hocam. Başka bir yorumum yok çünkü. Alt taraftan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın diyorum. Fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Video paylaşaraktan da bana destek çıkmış olabilirsiniz diyorum. Takipte kalın hocam. Hoşça kalın. Bu kadar.